Tam olarak arkadaşlar tavşan şu yatakta kalktı. Yani beklemiyordum doğrusunu sorarsanız. Öyle aniden çıktı. Birinci mermi tam hatırlamıyorum ama şuralarda, şu yakınlarda sıktım. Onun alıp almadığından emin değilim. Yakın mesafe diye hani alsa düşebilirdi büyük ihtimal. İkinciyi tam şu çapraza denk geldi zaten. Şuralarda demir de vardı önümde. Tam nişan alamadım yani, şans. Hayvan öyle akıllı ki kendini çapraza attı burada. Yani düz yoldan gitse şöyle kurtulması yani mucize olurdu, öyle diyeyim. Çapraza girince ben de karşı tarafta kaldım. Şurada ikincide isabet almış zaten. Tüyleri baya burada dökülmüş. Burada aldığı kesin zaten şuradan. Şurada da dökülmüş. Ondan sonra köşeyi döner dönmez zaten tam şu, şu düzlükte bir tane sıktım. Tam şurada. Aynı sıktığım yerde de demek mermi kalitesi de önemli arkadaşlar. Bakın şurada da almış aynı şekilde sıktığım gibi. İz takip ettim de tüyleri şuraya kadar dökülmüş. Şu ceviz ağacının altına. Oradan itibaren iz süremedim, göremedim. Kan falan da göremedim doğrusu. Hani taze olduğu için Çok mu uzağa gitti bilemem. Taze kan belirli süre sonra hayvan fark ediyor. Bazen düşmeyebiliyor. Artık hayırlısı olsun, sağlık olsun. Bugün alamadık. Herkese bol şans, bol şanslar. Bütün avcı dostlara selamlar olsun.